Evet, merhaba. Sürekli sen motosiklet kullanıyorsun.
Evet efendim.
Bundan sonra bu kaskla kullanmak durumundasın.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum efendim.
Çünkü hayatın her şeyden önemli olsun, acil de olsa.
Acil pakete çıkmıştım. Evet efendim.
Biliyorsun motor kazalarında e, kask kullananların hayatta kalma şansları daha yüksek.
Doğru söylüyorsun.
Artık bu bir aksesuar olarak değil, bir zorunluluk olarak düşünülmeli.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben şimdi bunu size hediye edeceğim ama bundan sonra da lütfen kask takmadan e, trafiğe çıkmayın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Buyurun, hayırlı olsun, takın onu.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hemen.
Merhaba. Ee, sürpriz mi oldu, ceza mı bekliyordunuz?
Aslında ceza bekliyordum. Şöyle acil pakete çıkmam gerekiyordu. O aceleyle de unutmuşum. Ben arkada zannediyorum ama kaskı unutmuşum. Paket de soğumasın diye acele ettik. Sağ olsunlar efendim.
Evet, bundan sonra da unutmayız.
Yardımcı oldular. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hadi bakalım. Burada bilgilendirici broşürler var. Bunu da alın.
Çok sağ olun efendim.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.